Bu kaçıncı polis arabası?
Şekerim, yakınlarda bir yerde bir şey oldu herhalde. Anlatıyordun.
Eysi böyle Fuat Bey. Uzun zamandır çalışmıyorum.
Sevince insan neler yapıyor demek ki. Hikayesi olan kadınlar beni çok etkiliyor şekerim. Bileklerinde onun için mi?
Bu konuyu konuşmasak?
Kim bu şanslı adam?
Lütfen. Kötü oluyorum gerçekten.
Şekerim, bunca senenin Fuat Tamer'iyim. Adımı Avrupa Jet Set'e ezbere biliyor. Girmediğim parti kalmadı. Bir kadın bırak benim için bileklerini kesmeyi, saçını kesmedi. Saçını.
Belki gerçekten hiçbir kadını sevmediniz Fuat Bey. Ondandır.
Şekerim, kimse görmesin diye bu varoşa geldik. Balık mı yiyeceğiz, kurşun mu belli değil.
Burayı nereden buldunuz Fuat Bey?
Bizim Bulut'un saçmalıkları işte. Popüler olmayan bir yer sordum. Burayı tarif etti.
Tedirgin olduysanız kalkalım.
Aa ya.
Eyvah! Ne olur bir şey yapın Fuat Bey. Gazetelere çıkmak istemiyorum.
Sakin ol şekerim. Hangi gazeteye çıkacaksın? Zaten hepsi bizim. Salaş malaş ama balık güzelmiş. Hı?
Nasıl fotoğraf verirsiniz Fuat Bey?
Şekerim, asıl sen beni nasıl oraya gönderirsin? Fotoğraf ne ki? Canımızı zor kurtardık.
Fuat Bey, fotoğrafı bizim çocuklar çekmemiş.
Kim çektiyse ondan alın.
O işi de mi ben yapayım? Söyleyin Yıldız'a, istesin Kaçkarlardan.
Aman, Yıldız'a söyleyeceğime bassınlar gazeteye daha iyi. Ne olacak? Ha bir eksik, ha bir fazla yazmışlar adımı. Nasıl olsa babam da artık karışmıyor.
Nereye basıyorlar Fuat Bey?
Ben sizin adınızın peşinde değilim. Canınızın peşindeyim. Kızın sevgilisi belalı diyorum, siz gidip yemek yiyorsunuz.
Şekerim, bak şimdi sen bana böyle belalı falan deyince ben daha çok motive oluyorum bu işe. Ben gidip İnci'yle konuşayım. Kızın büyük bir fotoğrafını bassınlar gazeteye. Moral olur. Hı?
Ben bir Hakkı Bafralı ile konuşayım Fuat Bey. Bakalım haberi engelleyebiliyor muyuz? Siz de fotoğraf motoğraf bastırmayın.
Haklısın Bulut ya. Fotoğraf küçük olur, ayıp olur. Ben en iyisi bu hafta sonu dergilerin arasında posterini dağıttırayım. Hı? <laughs>
Elin boş geldin Hakkı.
Turan Bey kusura bakmasınlar. Fotoğraf filan veremem dedi. Biz yazı işlerimize müdahale etmiyoruz.
Hakkı, yarın öbür gün senin de bana işin düşecek. Bırak bana hikaye anlatmayı, yazı işleri mazı işleri diye.
Turan Bey reklam için fiyat istemiş. Yıldız reklamınızı yapmayız demiş.
Turan Bey sana boşuna mı para veriyor? Git Yıldız'ın kafasına sık. Ama o resimleri gazeteye basma.
Başka bir konu var mı yardımcı olabileceğim?
Hakkı, inat etme. İşi gücü bırakırım, otururum yönetime. Her gün Kaşgarların çıplak fotoğrafını basarım.
Tehdit etme Bulut. Bir şey yapacaksan yap. Ben Turan Bey'in lafını ilettim. Üstüne laf etmem.
Bu kaçkarların tek bir kamyonu şehre girmeyecek. Tek bir gazete dağıtılmayacak Volkan.
Peki abi.
Ortağımla aramı yeni düzeltmişim. Açamam. Senin ortağın telefonu var mı sende?
Benim ortağım kim abi?
Memati'nin keli.
Var abi.
Ona da söyle yarın gazete mazete almasın. Zaten benim ortak cinsin önde gideni. Halkın arasına gireceğim diye giriyor markete, gazetesini kendi alıyor. Durumu çakmasın.